Abi isim neydi?
Orhan.
Orhan, soy isim?
Patat.
Patat. Evet arkadaşlar, hepinize güzel ilçemiz, şirin ilçemiz, yeşil ilçemiz Şefaat'ten hayırlı günler. Şefaatli'den bir Bahçelievler değil mi abi?
Yeni Mahalle Karasu Sokak.
Ye Yeni Mahalle Kara Sokak'ta yeni mini market içiyle, konteyneriyle iş değişikliği nedeniyle satlıktır. Telefon numarası zaten üzerinde yazıyor. İçindeki ürünleriyle beraber, konteyneriyle beraber bütün alıcılara buradan duyurulur. Niye satıyor devredecek dersin? İş nedeniyle devredecek Orhan abi. Sağ olsun kendisi patat. Evet, konteynerin durumunu da görüyorsunuz. Şöyle çekeyim dedim. Hı. Acilen satlıktır. Alıp götürecek yalnız burada işletmeyi yapmıyor abi, vermiyor. Konteynerle beraber, içiyle beraber devredecek. İçinde çekeceğim abi, tamam. Burada Kabakini Postası YouTube kanalında paylaşım yapacağız. Yeni mini market. Telefonu görüyorsunuz zaten. Evet, içine de giriyoruz. İçindeki ürünleriyle beraber alıcısına duyurulur. Devir yapacak işi nedeniyle farklı bir iş yapmayı düşünüyormuş Orhan Baba. Biz de bu güzel ortamı sizlere taşıyoruz. Görüyorsunuz ürünleri burada. Ben şöyle alayım. Hı. Malzemesi, al, algıda her şeysiyle beraber gerçekten kontür, harika bir kontür. İçinde içecekleriyle beraber devredecek. Buradan bütün şefaatli çevre köylere yapan, bu işi yapanlara duyurulur. Alıp da köyüne götürüp güzel bir kontürde market, mini market kurabilir. O da ayrı bir şey. Çevreye. Bu nereye kurulmaz? Tertemiz. Şuna bak. Ekmek dolabı. Yanında ek. İçecekleriyle beraber. Sigara tekel ürünleri de var. O bayisi de var. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burası Orhan Patat'ın yeri. Yeni Mahalle Kara Sokak'ta mini market devrediliyor.
Karasu Sokak.
İçiyle beraber, kontuyla beraber satır, satlığa çıktı. Abim diyor ki müşterisi bekliyoruz. Alan olursa gelsin. Yalnız buradan kalkacak. Onu da size söyleyeyim. Onu baştan söylüyoruz değil mi abi?
Evet abi.
Tamam. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Bereketli olsun. Tekel ürünleriyle görüyorsunuz arkadaşlar. Hepinize hayırlı olsun diyeyim şimdiden abi.